Şampiyon Fenerbahçe'nin bayrakları İstanbul'un dört bir yanını sarı lacivertli renklere boyuyor. Boğaziçi Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne asılan dev Fenerbahçe bayraklarının yanı sıra şehrin hemen her yerinde sayısız Fenerbahçe bayrağı dalgalanıyor. Büyükçekmece'de bulunan Şampiyonlar Anıtı'na da Fenerbahçe bayrağı çekildi. Büyükçekmece Belediyesi tarafından düzenlenen törene Belediye Başkanı Hasan Akgün ve Fenerbahçe Spor Kulübü Dış İlişkiler Müdürü Turgut Acar'ın yanı sıra Büyükçekmeceli sarı lacivertli taraftarlar katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan törende bir konuşma yapan Fenerbahçe Spor Kulübü Dış İlişkiler Müdürü Turgut Acar, Büyükçekmece Belediyesi'ne teşekkür ederken Belediye Başkanı Hasan Akgün ise şampiyonluğa ulaşan Fenerbahçe'yi tebrik etti. Hasan Akgün daha sonra Turgut Acar'a çiçek ve plaket takdim etti. Organizasyonun sonunda Fenerbahçe bayrağı Şampiyonlar Anıtı'nda alkışlarla göndere çekildi.
2013-2014 Spor Toto Süper Lig.